Herkese merhaba. Bugün İzmir Bergama Pergamon Antik Kenti'ndeyiz. Bugün sizinle Pergamon'u gezeceğiz.
Bu tahtalar tren yolundan söküldü, böyle taktık. Boşa gitmesin. Tren yollarında döşedim.
İşler yapıyorsun, düşeceksin.
Buradan düşsem. Aha.
Burada gördüğünüz mimari taşlar Roma döneminde tarihlenmiş tapınağa aitmiş. Tapınak kısmen ayağa kaldırılmış ama şu an orijinal yerinde sergileniyormuş.
Trajan adına yaptırılmış bir şey var. Şurada bir tane heykel görebilirsiniz. İmparator Trajan veya Hadrian'a ait bir heykel değil. Öyle.
Bak arslan ayakları var. Arslan duruyor böyle ayakları.
Çok güzel.
Oo, onlar nasıl duruyor lan işte. Şurayı gördün mü? Gel bak gel.
Ne kadar yüksekte olduğumuzu göstermek istiyorum şimdi size.
Buradan tam taş atılacak eğer.
Burada su kemerleri varmış. İleride de bir gölet olduğunu söylediler. Şimdi o göletin olduğu yere doğru gidiyorum. Evet, göletin olduğu yerde burasıymış. Pergamon Antik Kenti'nin de en tepeden bu göleti görüyorsunuz.
Ben bunu bir antikacı tarihçiye göstereceğim. Aa, ağzı açıklardan var.
Onlardan değil bu ya. Onlardan mı?
Yukarı kalka, kafa aşağı batar diye bir şey mi var ya?
Batar tabii.
Bu oynuyor.
Fotoğraf çekilebilirim aslında. Şunu benim çeksene bana.
Allah. Şunun ucuna baksana.
Burada insan. Bak
Sur duvarlarıymış galiba burası.
İlginç bir şey yapacağız.
Teyze.
Tamam oğlum, nereden gideceğim? Buradan atlayarak mı gideceğim? Oğlum buradan gideceğim yani.
Sadece söyledim ya.
Batı gideceğim.
Ha, burada bir şeyler var. Ama girişi kapatmışlar.
Direkt.
Aha, taş düşüyor harbiden ha.
Kafana taş düştü diye beddua ediyorlar ya, şimdi o olsun gerek.
Elim değil. Belki de arslanlar, kaplanlar besliyorlardı burada.
Ya Allah sen bir görüntüleri bari şunlar ya.
Baksana şuradan arslanlar çıkıyordu belki. Ya gel bak.
Yok artık.
Nasıl yok artık ya?
Tapınakmış burası ya.
Tapınak mı?
Açık burası, gel gel.
Gerçekten mi?
Kutsal alanmış ya tapınak.
Aynen, burası tapınakmış.
Girip oraya bence kafa dinliyorlar.
Az önce izlediğiniz yer tapınakmış.
Esra şu olabilir mi? Şu aslan şeyine benzemiyor mu kafasına?
Tapınaksa değil mi?
Evet, gözü.
Ben şu kapı.
Hayal gücüne hayran oldum. Yürü be.
Ne yapıyorlar? Gelip oturup burada uyuyorlar mı? Kafa dinliyorlar. <laughs> Karısından kaçan gelip burada oturuyor.
Videom sayenizde izlenme rekorları kıracak komedi gibi oldu.
Burada gece yarasalar uçuşuyordu.
Buraya biri bir şey yapmış.
Ne yapmış? Kimse vurmuş lan sıçmış.
Ya Allah aşkına ettiniz videomun içine ya. Valla bunu olduğu gibi yayınlayacağım. Yemin ederim bunu olduğu gibi yayınlayıp sizi rezil edeceğim. Kucağımda da sularımla.
Ver suyunu ya, taşıma tamam ya taşıma. Zaten Zeynep gördükçe sinir oluyor.
Ah, fakirler değil. Ezber
Bilezik veriyor bardaktan su. Bize niye böyle şişe suyu ver?
Evet, şimdi tiyatroya gidiyoruz.
Dikkatli olalım.
Burası en dik tiyatrolardan bir tanesi. Şöyle yukarıdan göstereyim size. Gerçekten aşırı dik. Şimdi aşağı inip aşağıdan göstereceğim.
Para çıkarsa görürüm ben seni ortaya.
Ay buradan nasıl ineceğiz?
Haydi.
Dikkatli gelin.
Fener açtım. Açılmış da hiçbir etkisi yok.
Çok dik bir tünelden iniyoruz aşağıya.
Oha. Böyle mi biliyorlar tiyatroyu?
Hiçbir resmi gelmedi şu an.
Allah Suri.
Evet. Tiyatroya geldik.
Bismillah.
Burası diğer antik kentlerin tiyatroları kadar güzel, yani iyi korunmamış bence.
Buradayım ben.
Daha iyilerini görmüştüm ama burası çok dik. Gördüğüm en dik tiyatrolardan bir tanesi burası.
Tiyatroya gelsen seyredecek adam kadar.
Oha, şu an tiyatrodan soğudum. Yalan.